Şu anda.
Kaç dakikanız var?
Sekiz. Ne bileyim, ne oldu?
Ne bileyim. <laughs> Challenge yapacağız.
Ne Ne yaptı o ya?
Bacağın arasına sok.
Dur bir dakika. Bir daha başa al tekrar. Anlasak yapacaktık, durumumuz.
Bana çok güzel malzeme çıkarıyorsunuz.
Evet, ben de anlayamadım.
Hadi bakalım.
Dur başa al, başa.
A few moments later.
Biz bunu başa almayı beceremiyoruz Yağmur.
Hı.
Heh, şimdi başlıyoruz. Atıyor bacak arası. Arkadan dolayıp öbür ayaktan çıkarıyor.
Şuradan.
Siz yaparsınız onu.
Sonra nasıl yaptı? <laughs> Sen yaparsın. Aha yapıyorum. Yapıyorum.
Evet, evet, evet.
Evet.
<laughs>
Bravo.
Evet.
Arkadan ha, kaldır. Geç kolu kafanı.
Geçir.
Ha, işte bu kadar.
Öbür ayağını da geçir.
Ha, eğilmeden geçirdim bavulu.
Aferin sana.
Abi. <laughs> Düşündüğün şey değil.
<laughs>
O kısa gelir bana çünkü. Daha uzun bir havlu Senin boyun benden uzun mu? Uzun. Evet, zor olur. Abi bak buradan böyle tutuyor. Yok yok, yapamam ben.
Şuradan çekiyorum.
Yapamam. Döner mi? Yapamam.
Burada amaç yapabilmek değil, deneyebilmek.
Ya koca adam.
İçin başlatamadım galiba. Hem sizi çekip hem bunu yapamıyorum arkadaşlar.
Bir dakika bak.
<laughs>
Hocam siz de bakın gelin.
Ben de bakayım.
Ay ben anlamadım. Baştan alsana bir dakika. Tamam.
Yani neyini anlamadım.
Hayda.
Aa, bu zormuş ya.
Bak tekrardan.
Bir prova yapalım
Değil ya.
Geçirdin.
önce.
Dönderdin. Gitti.
Bak ya bak. Şunu aldım ben de. Şunu yaptım olmuyor mu?
Gülçin hocam size alalım.
Al.
Buyurun buyurun.
Ben de yaptım, gördün mü?
Evet gördüm.
Ben yapamadım.
Kayıt aldım.
Çok döndüm.
Ver. Aynı anda yapalım. Git öbür havluya ver. Üçümüz yan yana yapalım.
Ha tamam al.
Alıyor musun?
Haydi.
Alıyor üçünüzü de.
Evet.
Bir, iki, üç.
Gülsen abla gel yanıma. Bir dakika.
Ee Gülçin Başkan.
Yapamadım.
<laughs>
Buradan geçirdi.
Biraz mı?
Kolunu, hayır önce kolunu.
Bak. Kol. Sonra bacak.
Kazaktan yapamıyorum. Çok sıcak.
Bence de bence de burada.
Yapamadım.
Bir de bu esnek değil herhalde.
Önce kol.
Esnek mi o?
Bunu attım.
Evet, şimdi kolundan geçireceksin.
Diğer kolundan.
Böyle.
<laughs>
Yapamayacağım ben.
Pes etme ya.
Peki.
Pes ettim ben.
Ha ha.
İşte işte bu.
Hayır.
O sayılır.
Önce önce kolunu şey yapıyorsun.
Bir geçir
Kafanı.
Bak bu.
bacağını.
Sonra bu geçirdiğin yerin
Heh.
Oo, ben bunu yapamam kesinlikle.
tersini yaparsın.
Yaparsın.
Ha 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 ha.
İşte.
Tamam.
<laughs>
Hayır bırakmayacağım. Mahsus yapıyor ya. Bilerek yapıyor. Hadi hadi.
Daha benle antrenman yapacaksın. <laughs> Gösteriyorum. Kolundan sonra diğer bacağından.
Ben bunu hayatta yapamam ama deneyeyim.
Bak ya, herkes aynı şeyi söylüyor.
Şöyle. Bir saniye. Sağ bacağından geçiriyordu değil mi?
Evet. Şimdi koldan aynen.
Ama niye çeviremedim?
Kolunu başını kolunun altından geç. Heh, evet. Aynen. <laughs> Ayşe. Gel.
Ay hayır. Hiç umurumda değilim valla.
Gel gel.
Bugün çok enerjim düşük.
Gel gel.
Hayır istemiyorum.
Çok ko- ko- komik neyse. Çok kolay bir hareket yapacağız.
Benim dizim sakat. Dizle ilgili mi?
<laughs> Hayır.
Yok, yapmak istemiyorum gerçekten yapamam.
Bunu koyarım o zaman sadece.
Hayır. Bakayım harekete bakayım.
<laughs> Yapmayacağım dediğini koyarım.
Allah aşkına bunu nasıl yapacağız? Ver bakayım bir deneyeyim.
Al havluyu.
Dur ama anlamadım bir dakika.
Ben bir şey unuttum.
Gel gel.
Geliyor, su dolduracağım. Ne yapacağız?
Challenge yapacağız.
O ne ya?
Şimdi bir tane böyle seri.
Evet. Koldan. Aynen. Helal lan sana.
Bak şimdi. Şimdi koy. Şu bir. Tamam.
Evet.
Şu mu gidiyor?
Yok oğlum.
Hocam. Hayır. <laughs>
Ters ediyoruz. Şöyle yap, şöyle.
Şş.
Şöyle yap.
Onur'un tersine geldi.
Sok şimdi. Sağ ayağını. Sağ ayağını. Heh. Evet.
Hayır Onur, yanlış yaptırıyorsun.
Adam adam.
<laughs>
Neresiydi?
Şöyle bükerek geçirecek. Sen arkadan şey yapmaya çalışıyorsun.
Ha. Eğil, eğil. Eğildim hocam.
E, hayır ya.
Yok gel. Çok zor hareket hocam. Yok. Evet bu ya bu. Bu.
Ya öyle nasıl olsun?
Vallahi da. Vallahi ben anlamadım abi. Aslında bir tane biri yapsa. Yapacağım şimdi.
Heh, bak bükerek geçireceksin elini.
Vallahi gittik voleybol hocamıza.
Dur bakayım, deneyeceğim.
Ama tabii me- merit olarak değil.
Anladım.
Biz başka şeye gittik oraya ısınmaya.
Bir çekmeden önce bir deneyebilir miyim hocam?
Ne? Hangi oyunu yapalım?
Hayır, deneyemezsin.
Şöyle hareketi anlamadım çünkü.
<laughs> Evet, herkes olay burada zaten.
Vallahi.
<laughs>
Öyle mi? Tamam. Şöyle.
Kardeşim o zaman hızlı patlıyor.
Bacağının altından
Hangi
Evet.
geçirdi.
makine hızlı patlıyorsa söylesin bize.
Ondan sonra yok canım öyle bir şey.
Aynen.
Şöyle
Evet.
Var
ve böyle.
Vay be. Bravo.
Ya.
Tebrikler.
Doluyor ya makineler.
Rica ederim.
İçerideki çalışanlar biliyor hangisi daha yakın diye
Hadi kapat.
Şeytan kapıyı nasıl çalar?
de. Söylerler de ağzını
Nasıl çalar? Tak tak.
Sana geliyor tabii.
Dinden dön.
Ya. <laughs> Teşekkürler.
Bu herhalde.
Rica ederim. <laughs>